Bugün sizlere ülkemizde basılmış iki nadide eserden, mahsulden bahsetmek istiyorum. Bunlardan biri Karakarga Yayınları tarafından Türkçemize kazandırılmış olan Lucas'ın Savaşları. Şimdi bu zamana kadar Yıldız Savaşları'nın yaratımı sürecine dair birçok şey duydunuz. Ulan yine mi Yıldız Savaşları, yeter artık diyor olabilirsiniz. Daha önce biliyorsunuz ki Light and Magic belgeselinde Industrial Light and Magic ayağında özel efektleri yaratırken nasıl zorluklar yaşadıklarına dair bir dolu bilgi edinmiştik. People vs. George Lucas'la birlikte prodüksiyonun ardından neler yaşadığını görmüştük ama Lucas'ın Savaşları'nda George Lucas'ın hem çevresine hem yapımcılara hem 20th Century Fox'la birlikte nasıl didişmeler yaşadığını, artık yani çıkmaz denilen bir filmin artık bu filmi unutalım denilen noktadan nasıl döndüğünü anlatan, bu zamana kadar Lucas hakkında yapılmış en samimi derleme diyebiliriz Lucas'ın Savaşları için.